Sektör mensupları, değerli basın mensupları, bugün buraya geldiğiniz için öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Bugün TÜBİDER için güzel ve önemli bir gün. Hem TÜBİDER hem de sektör adına çok önemli bir projeye bugün itibariyle başlamış oluyoruz. Bugün bunun duyurusunu sizlere yapıyor olacağız. Projemizin adı VOC Test Merkezi. Bu proje aslında Avrupa Yeterlik Çerçevesi'nin bir uzantısı. Avrupa Birliği kendi ülkeleri içinde, Avrupa Birliği ülkeleri içinde mesleklerin standartlarını belirlemiş durumda ve bu konuda da bir çerçeve oluşturmuş durumda. Türkiye'de tabii bu standartlara uyma konusunda o da bir çaba içinde ve e, bu amaçla iki bin altı yılında Mesleki Yeterlilik Kurumu kuruldu ve Mesleki Yeterlilik Kurumu şu anda Türkiye'de sektörel bazda meslek standartları oluşturma çalışmalarına başladı. Bilişim sektöründeki standartizasyon çalışmaları, meslek standardı belirleme çalışmaları geçen sene başladı aslında. Bu konuda e, İTO görevlendirildi Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından ve İTO e, bizim gibi bir takım S T K'larla e, ortak toplantılar düzenleyerek sektördeki öncelikle meslek isimlerini belirlemeye çalıştı. Biz TÜBİDER olarak bu e, süreçte çok etkin bir rol aldık. E, B T tarafında, bilgi teknolojileri tarafında on dokuz tane mesleğin tanımı yapıldı e, ilk etapta. E, ve dediğim gibi bu meslek isimlerinin belirlenmesi noktasında biz tüm çalışmalara çok etkin bir şekilde katıldık. E, ve şu anda da bu on dokuz meslekten altı tanesinin standardının belirlenmesi e, konusunda koordinatör durumundayız. Yani İTO ile birlikte bu altı tane mesleğin standardının belirlenmesi konusunda bir çalışma içindeyiz. VOC Test Merkezi projemizde bunun bir uzantısı aslında. Çünkü e, sadece standardı belirlemek yeterli değil. Standardı belirledikten sonra e, standardı belirlenen mesleklerle ilgili bir eğitim müfredatı oluşturulacak. Ve eğitim müfredatı oluşturulduktan sonra tabii e, bunun bir de ölçme ve değerlendirmesi olacak. Yani bu eğitimi alan kişilerin bir de sertifikasyonu sağlamak gerekecek. Biz bu konuyla alakalı bir e, başvuruda bulunduk e, Merkezi Finans Birimine ve e, Avrupa Birliği e, desteği aldık burada. Bir hibe desteği aldık. E, üç yüz seksen bin euroluk bir proje ve yaklaşık üç yüz bin eurosu bunun e, bize hibe olarak gelecek derneğimize. Ve iki yıllık süre sonunda e, amacımız e, sektöre güzel bir test merkezi kazandırmak. E, ilk etapta iki meslek için yaptık bu başvuruyu. Yani koordinatör olduğumuz altı meslekten iki tanesinde biz ölçme ve değerlendirme yapacağız. Bu meslek sahiplerine biz sertifika sağlıyor olacağız. E, tabii bu bir başlangıç. Dediğim gibi iki yıllık bir süreçte daha henüz meslek standartları belirlenecek. Arkasından Ee, biz ölçme ve değerlendirmemizi yapacağız, sertifikasyonu sağlayacağız. Yani sektörün burada daha gideceği tabii çok fazla yol var. Ama e, iki meslek bir başlangıç dediğim gibi biz diğer meslekleri de akabinde e, talip olacağız ve bu süreci devam ettireceğiz. Şimdi e, bu anlattıklarım neden önemli? Yani meslek standartlarından bahsediyoruz. Hani belki bizim için çok uzakta şeyler bunlar şu anda. Bizim açımızdan neden bu kadar önemli? Aslında TÜBİDER'in vizyonuyla çok paralel bir konu bu. O yüzden bizim için bu kadar önemli. Önemi anlamak için aslında biraz sektörün durumuna bakmak lazım herhalde. Dışarıdan bakıldığında bilişim sektörü her sene yüzde on büyüyen, işlerin iyi gittiği bir sektör gibi görülüyor. Oysa ki bizim taraftan bakıldığında durum pek öyle değil. Ee, evet, sektör büyüyor ama zincir mağazaların gelişi veya organize şirketlerin Türkiye'ye gelişinden sonra sektörde çok hızlı bir büyüme var. Ama bu büyümeden payı organize şirketler alıyor, perakende sektörü alıyor. Bilişim sektörü bayi kanalı ne yazık ki istediği şekilde büyüyemiyor. Çünkü bilişim sektöründe, e, sektörün bayi kanalı tarafında e, birçok sorun var. Bunlardan bir tanesi standartizasyon sorunu. E, mesleki standartlar yok, e, servis kalitesi istenen düzeyde değil. E, sektöre her isteyen kişi gelip bir şirket kurabiliyor, istediği zaman kapatabiliyor. Dolayısıyla sektörde bu anlamda bir güven erozyonu da oluşuyor. Yani tüketicinin sektöre karşı bir e, güvensizliği de ne yazık ki oluşuyor. E, bütün bunların yanında e, hizmetlerin standardı olmadığı için bir hizmet tarifemiz de yok. Yani bilişim şirketleri şu anda özellikle bayi kanalı hizmet gelirlerinden bir pay alamıyor. Toplamda baktığınızda bilişim sektörünün gelirleri içinde hizmet sadece yüzde onluk bir paya sahip. E, ve bu yüzde onluk paydan da e, ancak küçük bir kısmını e, bilişim bayi kanalı alabiliyor. Zaten yüzde on çok düşük bir rakam. Yani bizim mutlaka hizmet gelirlerini yukarı çıkarmamız gerekirken bizim aldığımız pay da burada istenen düzeyde değil. Ee, hizmet kalitesini dediğim gibi artırmamız lazım. İşte bütün bunlar e, aslında sağlıklı bir yapılanmayla mümkün. Yani on bin tane bilişim şirketinin hayatını devam ettirebilmesi için mutlaka yeniden organize olması lazım. E, sağlıklı bir yapıya kavuşması lazım. TÜBİDER olarak bizim bu konudaki vizyonumuz bir sektör birliği oluşturmak. Sektör birliği kanuna ve mesleki standartlara dayalı bir birlik. Bu konuyla ilgili bir ön çalışmamız var. Bir kanun taslağı hazırladık. Şu anda diğer bilişim S T K'larıyla birlikte konuyu görüşüyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde bu taslak netleşmiş olacak. Ee, ve amacımız e, her bilişim şirketinin üye olmak zorunda olduğu ama her bilişim şirketinin de hiç olmazsa minimum standartların belirlendiği bir yapıya ulaşmak.
Dolayısıyla VOC Test Merkezi veya Türkiye'de mesleki standartların oluşması konusu hakikaten bunun çok önemli bir parçası. Yani biz eğer bir sektör birliği oluşturacaksak mutlaka arka tarafta bazı standartlara bunu dayandırmamız lazım. Ve bu standartların oluşması için de M Y K'nın yani Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun yaptığı bu çalışmalar ve paralelinde de bizim e, kendi yaptığımız çalışmalar çok büyük bir önem taşıyor. E, günün sonunda yani inşallah önümüzdeki iki üç yıllık bir süreçte diye ümit ediyorum. Hem sektör birliği yasa tasarısı sonuca ulaşmış olacak hem de Türkiye'de e, bilişim sektöründe meslek standartları oluşmuş olacak ve o zaman inşallah bilişim bayi kanalını çok daha güzel günler bekliyor diye düşünüyorum. E, VOC Test Merkezi projesinin yazılmasında ve başlangıcında rol alan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum e, başlangıçtaki bu güzel hava e, projenin tamamında devam eder ve iki yıllık süreç sonunda biz e, dernek olarak ve sektör olarak istediğimiz yere ulaşmış oluruz. Katıldığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum.